Gençler selamlar, SML Hoca Matematik alanındasınız. Hoş geldiniz. Barış Yayınları Türev Fasikülü'nün çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 33. testin çözümlerini yapacağız bu videomuzda. Hazırsak başlayalım. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde 4. dereceden fx polinom fonksiyonuyla fx fonksiyonuna 0 apsisli noktada teğet olan bir mx artı n doğrusu verilmiş. Doğrumuz şu. Diğer polinom fonksiyonumuz da burada. Mx artı n doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi sorulmuş. Yani şurası soruluyor. Şimdi şöyle düşünelim. Biz burada 4. dereceden bir fonksiyon olduğunu biliyoruz. Ve nereden? X eşittir 0 apsisli noktadan çekilen bir teğet varmış ortada. Şimdi bu durumda şöyle düşünecek olursak ben 0 apsisli noktadan atılan teğetin eğimini bulabilirim. Fonksiyonun denklemini yazabilirim. Fonksiyonun denklemini nasıl yazacağız hocam? Şöyle diyebilirsin bak. Bir kökümüz eksi 1, diğer kökümüz 3, 5 ve bir diğer kökümüz de 6 olduğuna göre x artı 1 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 5 çarpı x eksi 6. Değil mi? Bu kökler varsa bu çarpanlar mevcuttur. Şimdi olay şu, sonsuzda da azalan olduğuna göre baş katsayısı negatif olacak. Baş katsayı hakkında herhangi bir bilgi vermiş mi? Dik koordinat düzleminde 4. dereceden polinom fonksiyonu sıfırda teğet olan mx artı n doğrusu verilmiş deniliyor sadece, bu kadar. Peki katsayı vermemiş. O halde biz buna k diyelim, hiç eksiği karıştırmayalım. Katsayıya k diyelim. Peki hocam ben bunun neyini alacağım şimdi? Türevini alacağım. Neredeki? Sıfırdaki türevini alacağım. Bundan kaynaklı her birini tek tek yazıp türev alıp bunların yerine de 0 yazmam gerekiyor. Lakin uzun bir mesele. Dolayısıyla şöyle yapalım önce. İkisini dağıtalım. Çarpımı türevini uygularız, tamam. Yani mesela şu ikisini çarpalım. Bu ikisini çarptıktan sonra bu ikisini çarpalım. Sonra çarpımı türevini uygulamış oluruz. K da sabit zaten, orada kalsın. Şimdi burası x kare eksi 2x eksi 3 yaparken burası x kare eksi 11x artı 30 yapar. Ben bunların türevini almak istiyorsam da k çarpı birincinin türevi 2x eksi 2 çarpı ikinci, yani x kare eksi 11x artı 30 ve daha sonrasında eksi değil artı yine k çarpı birinci x kare eksi 2x eksi 3 ve ikincinin türevi 2x eksi 11 olması gerektiğini söyleyebiliriz. 0 apsisi noktasındaki teğetin eğimine bakmak için de 0'ı yerine yazarsam eğer şu x'li olanların tamamı gider. Şöyle x'li olanların tamamı gider ve artık 0'ı yazdık. Geri kalan işlemi yapalım. Eksi 2 kere 30 eksi 60'tır. Eksi 60k ve daha sonrasında eksi 3 kere eksi 11 33 33k.
Eksi 60K 33K daha eksi 27K yapar. İşte bu eksi 27K fonksiyona 0 apsisi noktadan atılan teğetin eğimidir. Yani şuradaki M'dir. Tamam, buradaki M'dir. Peki ben 0 yerine yazdığım takdirde fonksiyonda o zaman nereden geçiyor? Buna da bakalım hocam. Şimdi ben nereden geçtiğini söyledim. Bu M'nin eksi 27K olması gerektiğini söyledim. N'yi nasıl elde edeceğim? 0'ı fonksiyonda yerine yazalım. Yani kendi bulduğumuz fonksiyonda. Böylelikle zaten şunlar gider. Buradaki işlem yapılınca şurası 30 gelir. Şurası eksi 3K gelir. Çarptığım takdirde eksi 90K olacaktır. 0 için eksi 90K'dan geçiyorsa bak burası da 0 için eksi 90K'dan geçiyor. Değil mi? O zaman benim buradaki mx artı n dediğim denklem aslında eksi 27K eksi 90K'ymış. Ve bunun x eksenini kestiği noktanın apsisi sorulduğuna göre ben bunu sıfıra eşitlerim. Şurası x var bir de. X'i bulmam gerekiyor. X ne olur? 90K bölü eksi 27K olur. Tamam. Şurası bak görünmedi. Ben sana hemen yazayım. Eksi 27K olur. Anlaştık. Peki hocam ben burada K'ları götürdüm. 9'a böl eksi 3. 9'a böl 10. Demek ki eksi 10 bölü 3 bize cevabın ta kendisini verecektir. Eksi 10 bölü 3 de zaten A seçeneğinde bize verilmiş gençler. Geldim 2'ye. Gerçel katsayılı. Tamam. 4. dereceden bir px polinom fonksiyonu her x gerçel sayısı için px x 2x'ten daha büyük veya eşit eşitsizliğini sağlıyor. P1 2'ymiş, P3 6'ymış. Aşağıdaki grafiklerden hangisi px polinom grafik fonksiyonuna ait olabilir? Şimdi daima büyük veya eşit değil mi? Px 2x'ten daima büyük veya eşit. Şimdi ben bunu böyle uzatırsam bu burada aşağıda bunu kesebilir. A şıkkını elerim böylelikle. Gitti. Bu da aynı mevzu. Gitti. Bu zaten kesmiş. Yani daha küçük olmuş. Olamaz abi. Yani bak bu px, bu 2x. Px 2x'ten daha küçük olamaz. Daha büyük veya eşit olmalı. D de gitti. E'ye baktın. Aynı mevzu yine gidiyor. Gider. Ama C'ye baktığımız zaman bak bu tarafa kıvrılmış. Bu tarafa kıvrılmış. Asla 2x'ten daha küçük olmayacak. 1'de ve 3'te de zaten burada. Hani şu fonksiyona baktığın zaman 1 için 2'den geçer. Aynı fonksiyon 3 için 6'dan geçer. P de aynı şeyleri sağlıyordu. Demek ki buralarda da teğet olacaklar. Mis gibi C'deki gibi bir grafik bu polinoma ait olabilir gençler. Geldik 3'e. Bu fonksiyonun x eksenini kestiği parçalar kağıda çizilmiş.
Orijinde kesiyor. Eksi 1'de ve 2'de. Numaralandırılmış kağıt parçalarından hangileri f fonksiyonuna ait olabilir diye sorulmuş. Biz ne dedik? Çift katlı köklerde fonksiyon x eksenine teğet olmalı dedik. Mesela burada 2 diye bir kökümüz var ve teğet. Değil mi? Bak 3 olabilir. Ama ona da bakacağız. Şimdi dur, hemen atlamayalım olur diye. Şurada eksi 1'de çift katlı kök teğet olmalıydı ama eksi 1'de karşıya geçmiş. 2'yi direkt eledim. 0'da karşıya geçmiş. Dolayısıyla 1 de olabilir. Yani orijinden 0 için 0'dan geçer. Şimdi 1 ve 3 mü? Yalnız 1 mi, yalnız 3 mü? Buna bakmak gerekiyor şimdi. Hepsi de var dikkat ettiysen. Şöyle ki şimdi bizim köklerimiz ne hocam? Şöyle ben sana şurada gösteririm onu. Bizim köklerimiz neydi? Eksi 1, 1, 2. Bir de 0. Eksi 1, 0, 1, 2. Değil mi? Fonksiyonun baş katsayısına bakıyorsun. Negatif, azalan. 2'de çift katlı kök vardı. 1'de çift katlı kök vardı. 0'da tek kat ve eksi 1'de yine çift katlıydı. Şurayı bir daha yazalım. 1'de çift katlı dedik. 0'da tek kat, eksi 1'de çift kat. Aynen. Fonksiyon grafiği böyle olacak. Şuna bakıyorsun. Şu olayla şu olay benzer mi? Evet. Şuna bakıyorsun. Bununla bu benzer mi? Evet. O halde cevap neymiş? 1 ve 3'müş diyeceğiz. Yani cevabımız C şıkkıymış dedik gençler. Devam. Diyor ki bana fx ile f eksi x'in toplamı sıfırdır. Yani f eksi x diyor, eksi fx'tir diyor. Yani fonksiyon tek fonksiyondur diyor. Yani orijine göre simetriktir diyor. Tamam mı? Şimdi f eksi 3 f5'e eşit ve sıfırmış. Yani o zaman f eksi 3 diye bir kökümüz varmış. O zaman 3 diye de bir köküm vardır. Çünkü orijine göre simetrikti. 5 diye bir kökümüz varsa eksi 5 diye de bir kökümüz vardır. Yani şimdi şuraya bakıyorsun, 5 ve eksi 5'te kökümüzün olması gerekiyordu. B olamaz. Bu olamaz. Bu kalsın, olabilir. Bu da olamaz. A veya C cevap, değil mi? Tamam, güzel. 5. dereceden demişti. 5. dereceden. Ve fonksiyon nasıl fonksiyondu gençler? Tek fonksiyondu. Yani orijine göre simetrikti. Şimdi bu orijine göre simetrik mi? Değil. A şıkkı. Bu da gitti. Ama bak burası orijine göre simetrik. Gördün mü? Yani hem x hem de y eksenine göre simetrik bir fonksiyondur. Cevabımız da tabii 4. sorumuzun cevabı da C şıkkıdır diyeceğiz sevgili gençler. Evet, böylelikle 33. testimizi de burada bitirmiş olduk. Diğer testte yani 34'te görüşmek üzere. Hoşça kal.